Selamünaleyküm dostlar. Tekrar bir avdayız. Yine günübirlik bir av olacak. Şimdiden oltası olan herkese rastgele diyelim. Yemleme çalışmaları başladı. Orçun oltaları botla gönderiyor.
110, 110 yap. Oraya 110 yap.
Sefa abi üşümüş.
110'da bırak.
Şöyle ortam böyle. Güneş yavaştan gökyüzünü kızlatmaya başladı. Bir vuruş oldu. Nasıl abi?
Valla iyi gibi ona ama şeyinden götü yamacına yakalanmadığı için güzele benziyor. Bayağı, bayağı zorluyor. Sanki yayı gibi geliyor ya.
Ha.
Toplama motlama da yok. Yanından falan yakalandı.
Olabilir abi.
Geliyor mu? Valla geliyor, bir şey de ne geliyor bilmiyorum. Ya yanından falan yakalandı. Büyük ihtimalle yanından yakalandı. Onun için yan geliyor. Ağır gibi geliyor da değil yani. Dönerek geldiği için. Dedim ya bak bildim. Yandan yakalandığı zaman balık şey gibi gelir böyle 4-5 kilolukmuş gibi geliyor.
Aynen abi.
Ama yine iyi, fena değil. Bak nereden almış gördün mü?
Kanattan mı olmuş?
Onun için bildim bak da yüzgeçten almış. Çünkü yüzgeçten alan hayvan veya kenardan alan hayvan şey yapıyor biliyor musun? Çok iriymiş gibi geliyor. Anasını ne oturmuş bu.
Hadi rastgele abi.
Sağ olasın.
Dur.
Dur, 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 canı yanmasın dur. Dur kuzum dur. Hadi bakalım. Bir de gel bakalım. Hadi güle.
Kahvaltı faslına başladık. Yumurta, peynir, zeytin, domates, salçamız var.
Yağımız var.
Sefa abi ekmek alacakmış. Orçun ekmek kızarttı geldi.
Bir saniye var.
Çökeliğimiz de var.
Ekmeği burada kızartıyoruz.
Ver bakalım. Bıçağı verin bana.
Ver ver. Ben bir hızlan ya.
Çayımız da hazır.
Aa, şu an. Şunu şöyle koyayım.
Evet dostlar, hamur yapalım dedik. Şöyle göstereyim ilk başta. İçinde <clears throat> kaynamış mısır var. Atraktör var. <clears throat> Ondan sonra burada civcivimiz var. Yumurtamız var, unumuz var. Çok öyle teferruatlı bir şey yapmayacağız. Başlayalım. Başta hepsini gara düzen katıyorum. Evet, istediğiniz kadar civcivimi katın, fark etmiyor. Bak size kalmış bir kışta. Günübirlik bir av için yapıyoruz. Şöyle. Yumurtaları da kıralım. Kabuğuyla mabuyla olduğu gibi açacağım içine. Karıştık, karmaya başladık. Karıp top haline getireceğim. Botla göndereceğiz. Kardıktan sonra, hazırladıktan sonra tekrar yine bir görüşürüz beraber. Hamurlarımızı yaptık, top haline getirdik. Birazdan şu oltayı çekeceğiz. Tekrar botla yemlerimizi yapıp hamurları göndereceğiz. Bundan sonrası nasip artık.
İri değil, iri değil.
Küçük bir balık diyor.
Ya şu aksiyonu yeter, ufak ama. Yandan almış ya. Ne yapıyor bu balıklar hep yandan yandan ya?
Gelen balık yine küçük bir kesme. Geri iade edeceğiz.
Evet. Hemen iadesini yapalım. Çıkartalım. Nerede şeyimiz kasımız? Evet. Hemen iadesini yapalım Onur. Buraya gel. Amcan, dayın, alan, enişten. Hadi bakalım. Uf. Yıkattırıyor vallahi var ya.
Evet, güzel bir balık. Onur abim çekiyor.
Büyük değil ama.
Olsun olsun. Önemli olan kalamanın sesini duymaktı.
Adnan kaç metreydi o?
Bu 100.
Ben konumu aldım, sıkıntı yok.
Zaten konumda var.
Var değil mi?
Canım bile yok pardon.
Evet.
Bir şey olmasın da. Ya kendilerinde bir şey olmasın araba.
Bara gidelim.
Belediye otobüsü vurmuş arkada. Otobüste var mı? Alır mı?
Soldan çeksin, sola geçsin sen. Sen sola geç.
Şey yaptın mı? Bakın. Bu elle aldı. Mantarlı.
Güzel de.
Benim takım da öyle.
Oo maşallah.
Başka türlü gelmez.
Dur Orçun.
Maşallah artık balık alıyorsunuz.
Dur Orçun dur.
Sefa bunlar balık alıyor.
Dur çekme çekme çekme.
E biz de alacağız zaten. Biz de alacağız.
Al.
Süper mi var?
Hadi bakalım.
Orçun salımını da yap.
Büyü de gel.
Arkadaşlar Orçun demişim. Hep Orçun'la av yaptığımız için bu Onur benim büyük oğlan. <laughs> Onun oltaya güzel bir balık bastı. Onu çok çok beklersen taktırırsın ama.
Aa balık bak. Kalkmıyor ki.
Büyük büyük. Bekle.
Arkadaşlar şöyle de göstereyim. Bot oltanın birini bırakmaya gitti. O zaten kendi işini bilir.
İnşallah yanından geçmemiştir.
Şöyle biraz daha geriden gırgırın komplesini alayım arkadaşlar.
Kepçe geldi.
Ya büyük değil,
Oo, sola sola gidiyor.
büyük değil ama yine de aksiyonu güzel veriyor.
Olsun olsun güzel. Şuna baksana.
Hemen kepçeci arkadaşımız da hemen
Şeye dikkat et. Beton ayak.
Abi.
yardıma geldi.
Beton ayaklara dikkat et.
Benim tamam. Benim bot gitti.
Yukarı çıkıyor balık ya güzel.
Bir saniye. Orçun hem çekeyim hem şey yapayım ben. Bırak yemleri.
Sağa sağa gidiyor. Altına girdi.
Takım bırak.
Abi yapacak hiçbir şey yok.
Yap bence de yok. Getir sen. Yok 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 bak şuna bak. <laughs> Gözünü seveyim ya.
Tamam.
Nereye vardı ya?
Tamam, zemine değdi.
Hasan, nereye vardı?
Arkadaşlar.
Oo güzel. Güzel.
Yandan girmiş abi herhalde ya.
Yandan girse de yani güzel. Kilonun üzeri ya. Baksana nasıl parlıyor balık.
Oo güzel lan.
Güzel renge bak abi.
Maşallah güzel güzel, çok güzel. Şimdi arkadaşlar balığa dönüyoruz. Evet harika. Dur. Tamamdır arkadaşlar. Olay bu, harika bir şey.
Abi 2 kilosu var ya.
Var var, çok çok güzel.
1700 1800 rahat.
Çok güzel.
Hiç salma, gevşetme, şu kurşunu şuradan kurtarayım.
Orçun. Ben kahvaltı yaparken ne dedim oğlum? Bu takıma iyi bak dedim değil mi ben sana?
Bu da yandan almış.
Yandan abi yandan. Dedim ya zaten ilk başta. Yandan gel girmezsen çok güzel balık dedim. Alalım.
Kaldır bakayım şöyle balığı bir. Onur kaysa
Bunlar tut bakalım.
videoda da elinde gözüksün.
Şu taraf temiz.
Hı.
Gelen balığımız. Şöyle baktık 2 kilo üzeri duruyor.
Evet. Evet çok güzel.
Bekletmeden geri salacağız.
Dur. Dur Onur. Onur dur.
Bu tarafa çek.
Evet harika bir şey arkadaşlar. Şöyle yapalım. Onur bana bak.
Orçun alıver oğlum. Gel gel. Gel sen bırak gel. Sen bırak gel.
Git git.
Gel gel bir şey yapmaz gel. Tut balığı tut. Hiçbir şey yapmaz gel. Tut balığı. Hadi gel tut gel. Hadi gel. Sen bilirsin. Andırdık. Hasan abi geldi. Hoca balıkta. Burada Çağrı abi geldi. Kahvaltılarını kurdular.